Roma dünyası bizi büyülüyor. İmparatorlukları Avrupa, Kuzey Afrika ve Orta Doğu'ya kadar uzanıyordu. Yüzyıllar boyunca Roma, Batı medeniyetine hükmetti. Bugün hala Roma hukukundan, mimarisinden ve kültüründen etkileniyoruz. Bu video Antik Roma tarihini inceliyor. Efsanevi kuruluşuyla başlıyoruz. Sonra küçük bir şehir devletinden geniş bir imparatorluğa dönüşümünü izliyoruz. Bu yolculukta imparatorlarla ve sıradan Romalılarla karşılaşıyoruz. Günlük yaşamlarını, inançlarını ve başarılarını keşfediyoruz. Son olarak Roma'nın çöküşünün nedenlerini ve kalıcı mirasını inceliyoruz. Roma'nın ihtişamını anlamak için zamanda bir yolculuğa bana katılın. Her toplumun kuruluş efsaneleri vardır. Roma'da istisna değildir. Efsane ikiz kardeşler Romulus ve Remus'u anlatır. Bebekken terk edilen kardeşler bir dişi kurt tarafından büyütülmüştür. Romulus sonunda Remus'u öldürdü ve M.Ö. 783'te Roma'yı kurdu. Bu tarih Roma'nın geleneksel kuruluş tarihini işaret eder. İlk Roma krallar tarafından yönetilen küçük bir şehir devletiydi. Yaşam, tarım ve savunmaya odaklanan basit bir yaşam tarzıydı. Etrüskler gibi komşu kabileler sıklıkla tehdit oluşturuyordu. Bu zorluklara rağmen Roma gücünü yavaş yavaş genişletti. M. 509'da Romalılar son krallarını kovdular. Yeni bir yönetim biçimi olan Cumhuriyeti kurdular. Teoride iktidar halkın elindeydi. Vatandaşlar oy kullanabilir ve görev alabilirdi. Ancak güç aristokratların yani patrisyenlerin elinde toplanmıştı. Sıradan halk yani plebler hakları ve temsil için mücadele etti. Bu mücadele Roma siyasetini yüzyıllar boyunca şekillendirdi. Cumhuriyet sürekli tehditlerle karşı karşıyaydı. Roma, komşularıyla savaşarak topraklarını ve nüfuzunu genişletti. Askeri gücü ve stratejik ittifaklar sayesinde Roma topraklarını genişletti. Kartaca'ya karşı yapılan Pön Savaşları bir dönüm noktası oldu. Bir yüzyılı aşkın süren bu çatışmalar Roma zaferiyle sona erdi. Roma, Akdeniz'de baskın güç olarak ortaya çıktı. Fetih hem zenginlik hem de zorluklar getirdi. Roma geniş toprakları ve çeşitli halkları kontrol ediyordu. Bu büyüyen imparatorluğu yönetmek giderek zorlaşıyordu. İç gerilimler de arttı ve bir kargaşa döneminin sahnesini hazırladı. Roma toplumu karmaşık ve hiyerarşikti. En tepede zenginler ve güçlüler vardı. Lüks villaların, güzel yemeklerin ve eğlencenin tadını çıkarıyorlardı. Romalıların çoğu sıradan insanlardı. Çiftçiler, zanaatkarlar ve tüccarlar geçimlerini sağlamak için çok çalışıyorlardı.
Roma şehirlerinde yaşam kalabalık ve gürültülü olabiliyordu. Halka açık hamamlar, tiyatrolar ve gladyatör dövüşleri eğlence ve dikkat dağıtma sağlıyordu. Aile ve gelenek Roma toplumunda önemli roller oynuyordu. Din, tanrılar ve tanrıçalar panteonuyla günlük yaşamın ayrılmaz bir parçasıydı. Bölüm 6: Cumhuriyetten İmparatorluğa, Sezar ve Augustus'un yükselişi. M. 1. yüzyılda Roma Cumhuriyeti krizdeydi. İç çatışmalar ve iktidar mücadeleleri temellerini zayıflattı. Dahi bir general ve politikacı olan Julius Caesar bu kargaşadan çıktı. Sezar'ın fetihleri Roma topraklarını genişletti, hükümeti ve takvimi reforme etti. Ancak artan gücü senatoyu alarma geçirdi. Sezar M. 44'te suikaste uğradı. Ölümü başka bir iç savaş dönemini başlattı. Sezar'ın evlatlık oğlu Octavian sonunda galip geldi. Daha sonra Augustus olarak bilinen Octavian, M.Ö. 27'de ilk Roma İmparatoru oldu. Bölüm 7: Pax Romana Altın Çağı mı? Augustus'un hükümdarlığı, Pax Romana'nın başlangıcını işaret etti. Bu nispi barış ve refah dönemi 200 yıl sürdü. Roma hukuku ve yönetimi imparatorluk boyunca standartlaştırıldı. Ticaret gelişti ve altyapı iyileştirildi. Sanat ve edebiyat bu dönemde gelişti. Virgil ve Ovid gibi yazarlar kalıcı başyapıtlar üretti. Ancak Pax Romana'nın zorlukları yok değildi. Roma, dış tehditler ve iç isyanlarla karşı karşıya kaldı. Bölüm 8: Hristiyanlığın yükselişi, yeni bir inanç. Pax Romana döneminde yeni bir din ortaya çıktı, Hristiyanlık. Roma'nın Yahudiye eyaletinden Hristiyanlık hızla yayıldı. İlk Hristiyanlar zulümle karşılaştı. Roma yetkilileri onları güçlerine bir tehdit olarak gördü. Zulme rağmen Hristiyanlık büyümeye devam etti. Umut ve kurtuluş mesajı birçok insanda yankı buldu. MSS 4. yüzyılda İmparator Konstantin Hristiyanlığa geçti. Hristiyanlığa yasal statü verdi ve sonunda hakim hale gelmesinin yolunu açtı. Bölüm 9: Çöküş ve Düşüş, Roma'nın Mirası. Roma İmparatorluğu, MS sonraki yüzyıllarda sayısız zorlukla karşılaştı. Ekonomik sorunlar, siyasi istikrarsızlık ve barbar istilaları temellerini zayıflattı. Batı Roma İmparatorluğu sonunda MS 476'da çöktü. Konstantinopolis merkezli Doğu Roma İmparatorluğu 1000 yıl daha ayakta kaldı. Ancak Roma'nın mirası devam etti. Roma hukuku, dili, mimarisi ve kültürü Batı medeniyetini etkilemeye devam etti. Bugün bile Roma binalarının kalıntıları ve Roma yazarlarının sözleri bize bu antik medeniyetin ihtişamını ve derslerini hatırlatıyor.